Merhaba arkadaşlar, yeni videomuzda hoş bulduk. Arkadaşlar, Yemin dizisi başrol oyuncusu Özge Yağız canlı programda konuk oldu. Güzel program Tatlı Tuzlu programının özel konuğu oldu. Aparıcıların sorularını güle güle cevaplandıran Özge Yağız sevenleri için konuştu. Güzel oyuncumuz Özge Yağız Yemin dizisinde hep ağladığını söyledi. Ama hayatta ben həmişə gülmüşəm söyledi. Biz de başarılı oyuncumuza hep gülmeyi Allah'tan dileriz. Arkadaşlar, Tatlı Tuzlu programından özel fotoğraflar topladık ve sizler için sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz yorum kısmında yorumlarınızı bekliyoruz. Bizden bu kadar arkadaşlar. Kanalımızı beğenirseniz videolarımızı izleyip kanalımıza abone olmayı, bildirim butonunu tıklamayı lütfen unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi seyirler.